Ramazanda tezgahların gözdesi hamsi. Tekirdağ'da vatandaşlar lezzeti nedeniyle Ramazan'da en çok Karadeniz hamsisini tercih ediyor.
Murat gel bakalım bir röportaj yap.
Yapma abi, sadece yavaş yavaş havanın ısınmasıyla yavaş yavaş azalıyor. Hemen hemen bitmek üzere.
Çalış.
Kırık o zaten.
600 olmuş. Ama ne aldın altı zarardasın.
Büyük yeteneklerle. Ama onu Türkiye daha keşfedemedi.
Neden böyle Allah Allah?
Adam lazım. Adam var. Adam lazım değil.
Yapmış bu.
Karavanı satmış 450'ye.
Yalan.
Karavanı altta önce 4.
Komutan yalancı.
8 ay oldu.
Şu anda yine hamsi, çinekop, istavrit, mezgit devam ediyor. Hamsiler yine iyi. Yani iftarda halkımız tüketebilir, buğulama yapabilir. Çinekoplarımız çok taze. Bunun yanında istavrit var. Sezonun sonlarına yaklaşıyoruz. Zaten Nisan 15'te yasak gelecek. Şu anda canlı hamsiler devam ediliyor, tutuluyor. Halkımız son zamanlarda hamsi yemek istiyor. Zaten Nisan 15'e ne kaldı? Bir ay kadar bir mühletimiz var tahminime göre. Ondan bir an evvel hamsi yiyelim. Yazın hamsi olmuyor zaten. Onun özlemini gidersin diye halkımız bunu tercih ediyor. Motor uçuyor çok.